Merhaba sevgili koçlar. Bugün 12 Şubat 2014 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ay Yengeç burcunda ilerliyor. Gün boyu özellikle öğle saatlerinden itibaren Yengeç burcundaki Ay boşlukta olacak ve Terazi burcundaki Mars'la kare açı yapacak. Bu durum özellikle ikili ilişkilerimizde ve ailevi ilişkilerimizde bazı ufak tefek gerginliklere neden olabilir. Bunun yanı sıra gün içerisinde küçük kazalar ve sakarlıklara da açık bir enerji söz konusu. Daha dikkatli ve temkinli olmamız gereken bir gün. Riskli hareketlerden uzak durmaya çalışalım. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 12 Şubat 2014 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay sabah erken saatlerde Satürn'le üçgen açı yapacak. Bugün evimizdeki veya iş yerimizdeki sorumluluklarımızla daha rahat ilgilenebiliriz. Ay Güneş arasındaki görünüm zaman zaman bireysel davranma ihtiyacının artabileceğini de işaret ediyor. Bu nedenle kişisel özgürlüklerimizle yakınlarımızın beklentileri arasındaki dengeyi korumaya çalışmalıyız. Öğle saatlerinden itibaren Ay Mars'la kare açı yapacak. İçsel olarak daha huzursuz ve sabırsız hissedebilir, ani duygusal tepkiler verebiliriz. Küçük kazalar ve sakarlıklara karşı da temkinli olmamız gerekiyor. Ay 12.52'den itibaren boşluğa girecek ve akşam 21.15'te Aslan Burcu'na geçene kadar boşlukta kalacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.